Yalan, bana kalan hatıran bile yalan. Tamam, peki neydi söyle bana kalan?
Lan biri mi var orada? Açıklayabilirim. Lan Ronaldo sen miydin, ben de hırsız geldi sandım. İçeri gel Ronaldo. Tamam. Napıyon? İyi, sen napıyorsun? İyi, bir şey yapmıyorum. Dışarı çıkalım mı? Olur, çıkalım. Yarın maç yapalım mı? Yapalım. Bize kaleci lazım. Kaleci lazımmış. Lan oha. Hadi penaltı atam. Tamam. Sen başla. Lan kaleci öldü.